II. Abdülhamid, 33 yıl Osmanlı tahtında kaldıktan sonra 27 Nisan 1909'da tahttan indirildi. Bu olayın temelinde yıllardır biriken siyasi ve toplumsal gerilimler vardı. 1876'da tahta çıktığında meşrutiyeti ilan etse de Osmanlı-Rus Savaşı sonrası anayasayı askıya alarak istibdat dönemini başlattı. Bu süreçte basına sansür uygulandı, muhalifler sürgüne gönderildi ve yönetim sıkı bir denetim altına alındı. 1908'de İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskıları sonucu ikinci meşrutiyet ilan edildi ve padişahın yetkileri kısıtlandı. Ancak yönetimdeki istikrarsızlık ve artan huzursuzluk 13 Nisan 1909'da 31 Mart vakası olarak bilinen isyana yol açtı. İstanbul'da şeriat talepleriyle başlayan bu ayaklanma, İttihat ve Terakki'nin kontrolündeki hareket ordusu tarafından bastırıldı. Ayaklanmadan sorumlu tutulan II. Abdülhamit, Selanik'e sürgüne gönderildi ve Osmanlı tahtı yeni bir döneme girdi.